Bana ne tür garip bir tohum verildi? Tadı iğrenç.
Hmm.
Ama sanırım onunla ne yapmam gerektiğini biliyorum. Eğer bir tanesini ekersem ve onunla ilgilenirsem kesinlikle çok lezzetli bir şeye dönüşecek. Sen ekiyorsun ama biz acı çekiyoruz. Sızlanmayı bırak. Neredeyse bitirdim. Büyüyene kadar ne kadar beklemem gerekecek? Siz ne bekliyorsunuz? Brokolinizle başa çıkmak için kesinlikle zamanınız olacak. Onlara bakmaktan bile midem bulanıyor. Ay, ağzımda sanki bir sokak kedisi geçti. Berbat kokuyor. Bunun acilen bir şeyle yıkanması gerekiyor. Dur. Tam da tohumlara sulamak için suya ihtiyacım var.
What?
Çocuklar bir şeyler oluyor. Titriyor. Umarım bu güvenlidir. Julie kendine brokoli yetiştirdi. Evet, çok güzel.